Birinci sınıf bitti, okuma yazmayı öğrendik. Şimdi artık yaz tatili geldi. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz diyoruz ve yaz tatilini herkesten daha fazla hak ettik. Çok çalıştık, çok yorulduk ve şimdi dinlenme zamanı arkadaşlar. Yaz tatilini bir pizza dilimi gibi pıtı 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 yiyeceğiz. İsterseniz pide lahmacun dilimi de diyebiliriz, hiç fark etmez. Dilim dilim yiyeceğiz ve tatilden en keyifli şekilde, en verimli şekilde faydalanacağız. İlk dilimimiz enerji. Enerji, enerji, biraz da sinerji, enerji, enerji, biraz da sinerji diyoruz. Ve tabii ki de uyuyoruz, dinleniyoruz, enerjimizi depoluyoruz. Erken yatıp geç kalkabiliriz. Tatildeyiz, kimse bir şey diyemez. Müzik dinleyebiliriz, arkadaşlarımızla buluşabiliriz, gezebiliriz, tozabiliriz. Ama mutlaka bu yaz tatilinde enerjimizi depoluyoruz. İkincisi ve en önemlisi arkadaşlar, ikinci pizza dilimimiz. Gördüğünüz gibi son derece lezzetli. Fiziksel aktivite. O ne demek hocam? Yani boş boş yatmak, oturmak sürekli olmaz. Mutlaka koşmamız, zıplamamız, tırmanmamız, bisiklete binmemiz, arkadaşlarımızla sportif faaliyetlerde bulunmamız lazım. Hatta bazı arkadaşlar bence profesyonel olarak okul takımlarına veyahut da kendi çevresindeki mahalle takımlarına da kaydolmuş olabilirler. Onlar zaten gönüllü olarak sıkı sıkıya çalışmalar yapıyorlardır. Onları da tebrik ediyoruz. Bizler yazın mutlaka enerjimizi depolarken spor yapmaktan da vazgeçmiyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü gönüllü çalışmalar. Bu nedir? Büyüklerimize yardım edebiliriz. Yani ev işlerinde annemize, babamıza yardım edebildiğimiz gibi aynı zamanda bir akrabamızın yanında ona destek olabiliriz. Hem harçlığımızı kazanabiliriz hem de harçlık kazanamasak bile çalışmak, gayret göstermek yaz tatilindeki en güzel dinlenme yöntemlerinden biridir. Bunu önceki videolarda da söylemiştim. Ben yaz tatilinde enişteme yardım ederdim. Hem harçlığımı kazanırdım hem de çok güzel, verimli bir yaz tatili olurdu. Yine dinlendiğim zamanlarda olurdu tabii ki. Diğer bir pizza dilimimiz ise tarihi yerleri gezmek. Arkadaşlar ülkemiz bir cennet. Ülkemizde o kadar güzel tarihi yerler var ki. Şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın da şehrinde ister İstanbul olsun, ister Ankara, ister İzmir, ister Antalya, ister Mersin, ister Yozgat, ister Erzurum, ister Kars, hiç fark etmez. Türkiye'nin her bir şehrinde çok değerli tarihi eserler, tarihi yerler var. Çünkü ülkemizde birçok uygarlık binlerce yıl yaşamış. Frigler, Urartular, İyonlar, Bizans, birçok farklı farklı devlet kurmuş. Anadolu Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti. Gerçekten bu devletlere ait çok tarihi güzel yerler var. Bunları gezmek bizi hem dinlendirecek, hem zekamızı açacak, hem de ileride sosyal bilgiler dersinde de çok büyük faydasını göreceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla yaz tatilinde çevremizdeki, şehrimizdeki ya da farklı şehirlerdeki tarihi yerleri gezebiliriz. Diğer pizza dilimiz ise yeni bir hobi edinmek. Tabii ki arkadaşlar burada rın diye gitar sesini duydunuz ama burada demek istediğim şey illaki bir müzik aleti olmayabilir. Başka bir şey de olabilir. Resim yapmayı da öğrenebilirsiniz. Ya da işte bir el işi öğrenebilirsiniz.
Annenize babanıza yardım edebileceğiniz bir konuda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama mutlaka bu yaz tatilinde yeni bir hobi edinmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yeni sınıfımıza hazırlanmak. Dinlenirken, enerjimizi depolarken, arkadaşlarımızla gezip dolaşırken tabii ki yeni sınıfımıza yani ikinci sınıfımıza hazırlanmayı unutmayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 1'den 2'ye hazırlık kampımız 7 Temmuz'da başlıyor. Bu da pizzamızın en tatlı ve en küçük dilimi olsun. 7 Temmuz'da kampımız başlıyor ve kampımıza 1'den 2'ye hazırlık kitabını kullanacağız. Biliyorsunuz ki ikinci sınıfta müfredat değişti. Dolayısıyla yeni müfredata uygun süper bir kitap hazırladık sizlere. Türkçe Matematik Hayat Bilgisi'nde mintoş çok tatlı bir kitap, böyle görüyorsunuz. Kitabın içerisinde çok güzel sorular var. Bu soruları yaz tatilinde kampımıza beraber çözeceğiz ve yeni sınıfımıza, ikinci sınıfa harika bir başlangıç yapacağız. Hadi bakalım, şimdiden hepinize iyi tatiller. 7 Temmuz'da kampımızda görüşmek üzere arkadaşlar.